Sayın Valim, sevgili kaptanım şöyle alabilir miyim seni? Sezonla ilgili kaptanımızdan birkaç cümle alalım. Sonra sözü hocamıza bırakalım. Sonra da başkanımıza bırakalım. En sonunda valimize bırakalım efendim. Çok büyük alkışlarla Muhsin Polat kardeşimiz sizlere hitap ediyor.
Herkese iyi akşamlar.
Ezan okunuyor arkadaşlar, bekleyelim.
Olmak üzere hak edilmiş bir şampiyonluk Tokat'a hayırlı uğurlu olsun. Taraftarımıza da on ikinci adam olarak teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Kaptanımız Adaşı Muhsin'e çok teşekkür ederim. Sevgili hocam, bir iki kelime sizden alabilir miyiz?
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başkanlarım, yöneticilerimiz, sayın taraftarlarımız, misafirlerimiz, zorlu bir yoldan mutlu sona ulaşmanın sevincini yaşıyoruz. Özellikle valimiz ve başkanımızın üstün desteğiyle bugünleri gördük. Şükürler olsun. İnşallah, İnşallah bundan sonra Tokat daha üstlüklere, daha, daha ileri gidecektir. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkürler.
Sevgili hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım.
Sayın Valim, İl Jandarma Komutanım, İl Emniyet Müdürüm, değerli İl Başkanım, yine çok değerli kıymetli kurum amirlerimiz, değerli oda başkanlarımız, yine önceki dönemlerde Tokat Spor'umuza başkanlık yapan değerli başkanlarımız, değerli sporcularımız, çok değerli Tokatlı hemşerilerimiz, kıymetli hanımlar, beyler, çok değerli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bize bu güzel anı, bu mutlu anı bahşeden başta Rabbimize ve emeği geçen, biraz sonra ifade edeceğim bütün herkese teşekkür ediyorum. Tokat, Tokat'ımız, şehrimiz, bizim aşkımız, bizim sevdamız, bizim heyecanımız. Tokat böylesine bizim her zaman kalbimizde, yüreğimizde taşıdığımız, bize enerji veren şehrimiz.
Tokat'ımızın birçok değeri vardır. Hemen şu anda yanı başında bulunduğumuz Hıdırlık Köprümüzle, tarihi Sulu Sokağımızla, Saat Kulemizle, kebabımızla, çemenimizle daha birçok şeyi Tokat'la müsemma hale getirebiliriz. Bunlar Tokat'ın değeridir. Tokat Spor da bu şehrin önemli değerlerinden birisidir. bin dokuz yüz altmış üç diye hatırlıyorum yılında kurulan ve hepimizin gönlünde olan Tokat Spor'umuz, ki şimdiki ismiyle Tokat Belediye Plevne Spor'umuz, bizim için ve bu şehrin önemli değerlerinden de bir tanesidir. Tokat Spor deyince yolda, caddede kime desek herkes şöyle bir farklı bakar. Evet, Tokat Spor'umuz son yıllarda biraz üzüldü. Biraz sizleri üzdü, bizleri üzdü. Ama bir söz vardır ya, yiğit düştüğü yerden kalkar diye. İşte biz de bundan iki yıl önce yiğit düştüğü yerden kalkacak dedik. Şehrimize, size, vefakar taraftarımıza bir söz verdik ve geçtiğimiz yıl Amatör Lig'de Tokat Belediye Plevne Futbol takımını kurduk. Ve şunu da söyledik, biz bu ligde misafiriz dedik. Şampiyon olacağız dedik. Bal Ligi'ne çıkacağız dedik. Ve geçtiğimiz yıl bu takım bize şampiyonluk kazandırdı. Annesinin helal ak sütü gibi Bal Ligi'ne çıktı ve bu yıl Bal Ligi'nde Tokat'ımız, Tokat Belediye Plevne Spor'umuz bizi temsil etti. Yine bu yıl iki bin yirmi iki yirmi üç yılında bir takım kurduk. Sağ olsun değerli hocamız, Semih hocamız buradaydı. Bu şehrin yabancısı değildi. iki bin beşte bu takımı şampiyon yapmıştı ve sonrasında başka bir takıma gitmiş ve hikayesi yarım kalmıştı. Hocamla görüştük. Hocam belki Tokatlı değilsin ama soyadın Tokatlı. Sen bu takımı şampiyon yaptın. Hadi gel yine beraber birlikte bu şamp-, takımı şampiyon yapalım dedik. Ve o Süper Lig'den Alanya Spor'dan Tokat'a geldi. O bize güvendi, biz ona güvendik ve hamdolsun beraber ve birlikte bir söz verdik.
İşte buradaki yine kulüp yöneticilerimizle beraber. Ve ardından hocamızla beraber hocama şunu söyledim. Hocam benim için önemli olan birkaç husus var. O da şu, bize öyle bir takım kur ki ahlakıyla, zekasıyla, insanlığıyla, sporculuğuyla öyle bir örnek olsun ki, Tokat'ımıza öyle yakışsın ki, öyle güzel bir kolej takımı kur ki inşallah hep beraberce başarılı olalım dedik. Ve şimdi işte bu sözlerin ne kadar doğru olduğunu görüyorsunuz. İşte arkamda pırlanta gibi birbirinden değerli yirmi yedi tane sporcumuz var. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinin alınlarından öpüyorum. Hepsinden bu güzelliği Tokat'a yaşattıkları için Allah razı olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, başarı ekip işidir. Ben her yerde söylerim, birlikte başardık diye. Bu şehirde dokuz yıldır bu kardeşiniz hizmet etmeye çalışıyor. Severek, heyecanla, ilk günkü aşkla her sabah bu şehre ne yapabiliriz diye, ne yapabilirim diye kalkıyorum. Yine sporda da biz bunu birlikte yaptık, birlikte başardık. Kim vardı bu ekipte? İşte sporcu kardeşlerimiz vardı. Ekibin en önemli parçası onlardı. Onlara çok güçlü bir alkış istiyorum. Yine bu başarıda, bu ekibin içerisinde başta sağlık ekibimiz olmak üzere malzeme, malzemecisiyle, aşçısıyla, her türlü bu kardeşlerimizin yanında duran bütün değerli kardeşlerimiz yine bu ekibin içerisindeydi. Hepsine yine ben tek tek teşekkür etmek istiyorum. Bir alkış istiyorum. Yine bu başarının, bu birlikteliğin, bu ekibin içerisinde başta değerli Semih hocamız olmak üzere teknik ekip vardı. Onlar vardı. Onlara da bir alkış, bir sizlerden tebrik istiyorum. Yine Tokat Belediye Plevne Sporumuzun çok değerli yöneticileri. Benim arkadaşlarım, kardeşlerim hepsi buradalar. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Değerli valimiz hiç yalnız bırakmadı. Zaman zaman maçlara beraber geldik. Daraldık, yanına gittik. Bizi hep motive etti ve her zaman inanın size dualarını yaptı. Ve çok teşekkür ediyorum çok değerli valimize ve buradaki bütün protokolümüze.
Yine bu başarının altında on ikinci adam. Seyircimiz, değerli taraftarımız, yağmurda da, çamurda da, karda da her yerde yanımızda oldular. Hani bir şarkı vardır ya, yensen de, yenilsen de kalbim hep senle diye. Hep yendik gerçi, yenilmedik. Onlar hep bizdeydi, onlara da teşekkür ediyorum. Ve Tokat halkı size teşekkür ediyorum. Dualarınızda vardınız, maçlarda vardınız. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle yönetici arkadaşlarımızı da alalım. Kulüp çalışanlarımız, malzemecilerimiz, hadi gelin hep beraber bir olalım. Son olarak şunları söyleyip değerli valime sözü bırakacağım. Değerli dostlar, şimdi üçüncü ligdeyiz. Biz hep şunu söyledik, Tokat'ın olduğu, Tokat Spor'un olduğu yerde başarı olur, şampiyonluk olur. Şimdi de inşallah ikincilik yolunda diyoruz ki bu takım, bu ekip inşallah üçüncü ligde de şampiyon olacaktır. Yeter ki siz desteğinizi eksik etmeyin. Yeter ki siz yanımızdan ayrılmayın. Yeter ki siz bize dualarınızı edin. İnşallah bu ekip her şeyi en güzel şekilde başaracaktır diyorum. Saygılar sunuyorum. Sizlere hayırlı akşamlar diyerek sözümüzü çok değerli valimize bırakıyorum.
Evet, çok değerli belediye başkanım, kıymetli protokol, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli futbolcu kardeşlerim, değerli taraftarlar. Öncelikle böyle bir güzel akşamda sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Tokat Plevne Spor'umuzun, Belediye Plevne Spor'umuzun üçüncü lige çıkışının, daha üst liglere çıkışının bir başlangıcı olması temennisiyle, duasıyla hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tokat insanının eskiden beri tanıdığım bir özelliği var. O da Ali Cenap, mütevazi, yardımsever ve çok derin e, bağları olan, güzellikleri olan bir insan dokusu var. Bunu özellikle altı Şubat depreminden sonra Tabirle yan yana çalıştığımız Tokatlı işçisinden temizlik işçisine kadar, operatöründen şoförüne kadar, polisimize kadar pek çok arkadaşla birlikte görev yaptığımız Adıyaman Gölbaşı'nda Belediye Başkanımız, İl Genel Meclis Başkanımız, Başkan Yardımcımız Osman Bey, Ahmet e, Mehmet Bey, tüm ekiple birlikte adeta orada insanların gönlünü kazanan, mütevaziliğiyle, yardımseverliğiyle gönlünü kazanan bir halkız. Bu anlamda da sporda da pek çok başarıya aslında zaten ev sahipliği yapmış olan bir bölgeyiz. Futbolda inşallah bunlardan birisi olacaktır diyorum. Bu başlangıcın daha üst liglere çıkışın bir müjdecisi olması dileğiyle Tokat Belediye Plevne Spor'un bugüne gelmesinde emeği geçen başta belediye başkanımız, kadrosu ve her şeyden önemlisi değerli futbolcularını tebrik ediyorum. Başarılarının daim olmasını diliyorum. Bundan sonraki yolculuklarında da sonuna kadar yanında olacağımızın sözünü veriyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyor, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Evet, Sayın Valimizi çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Evet, az sonra kupamız gelecek.
Taraftarlarımızın bir isteği var. Cevap verelim mi Sayın Başkanım? Evet, sporcu arkadaşlar hazır mıyız? Beyaz! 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 Tokat!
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 Plevne! Evet, kupa törenimiz var.
Kupamız geliyor Sayın Valim.
Temsili üçüncü lig kupamız, üçüncü lige çıkış kupamız sezon başına verilecek ama kupamızı burada sunmak istiyoruz e, Sayın Başkanım.
Sayın Jandarma, İl Jandarma Komutanımızı, Emniyet Müdürümüzü ve Sayın Gençlik Spor Müdürümüzü, kurum amirlerimizi, onlar da şöyle bir sahneye istirham ediyoruz. Ve kupamız hazır. Az sonra çok coşkulu bir şekilde bir taraftan havai fişekler, bir taraftan Tokat'ın şampiyonluk kupası geliyor.
Kaptanım, seni ön tarafa alabilir miyiz? Şöyle. Kupamız hazır mı arkadaşlar?
Abi sesi duyurmamız lazım.
Evet, havai fişekler hazır mı arkadaşlar?